Hoş geldiniz arkadaşlar, hoşluklar getirdiniz. 10. Köyün bilgisiyle berabersiniz. Eski sevgili ya da eski eşin güncel enerjisini soracağız bugün. Güncelde durumu nedir bakalım. Bu açılım göklerin ve ilahi sistemin enerjisiyle bütünün hayrına ışık ve şifa olsun. Bakalım eski eşinizin ya da eski sevgilinizin durumu nedir? Ne haltlar karıştırıyor kendisi? Kılıç ası, yeni fırsatlarla karşılaşmış, onları değerlendiriyor. Tılsım kralı, oh keyifler kekan. Para peşinde, parası da var. Ve değnek dokuzlusu. Bakalım Emotions kartlarımız ne diyecek? Gece gündüz, karanlığın ardından doğan güneş yani. Affetmek ve dağ. Arkadaşlar açıklama kısmında yazıyorum biliyorsunuz ne demek istediğini kartların. Çünkü 1 dakika 30 saniyede 6 kartı anlatamıyorum. Ben 3 tane kartla da yetinemiyorum biliyorsunuz. Mutlaka 2 deste en az kullanıyorum. Onun için lütfen açıklama kısmını okuyun. Sayfamı da takip edin, olur mu? Ayrıca bu videoyu zaten beğenin arkadaşlar.